Arkadaşlar dünkü videomda e, pompa kullanmıştık. Bugün onun yerine tank yaptım. Şöyle bir sipop taktık. E, ondan sonra dedim ki sizlere piknik tüpünde çalıştırmayı deneyeceğim ve denedim. E, sonuç başarılı. Şuradan havamızı açıyoruz. Şuradan havamızı açıyoruz ve tüpü ateşliyoruz. Bu şekilde bu şekilde yanıyor. Yaptığım hesaplara göre e, bir litre bir litre benzinle bir litre benzinle ortalama e, yedi saat sekiz saat bu şekilde çalışabilir. yedi sekiz saat çalışabilir. Bu da güzel bir avantaj demektir. Buradan e, istediğimiz gibi alevi kısıyoruz. İstediğimiz gibi kısıyoruz, çoğaltabiliyoruz buradan. Buradan havayı çoğalttığımız zaman alev de çoğalıyor. Ee, daha sonraki videolarımda e, bunu güzel bir tesisata dönüştürmeyi düşünüyorum. Ee, normalde ev tüplerinde kullanmak için e, bir geliştirme yapmam lazım. Yalnız bu tesisatla olmaz. Bunu güzelce e, yeni hortumlar ve yeni bidonlar kullanmam gerekiyor. Bunları da yaptığımız zaman e, sizlerle paylaşacağım. Teşekkürler.